Herkese selam Queen'lerim. Ben Queen. Bu arada beni görenler olmuyorsa ben buradayım. Kapının arkasındayım. Bugün sizlerle beraber ev turu. Gördüğünüz kadarıyla bütün eşyaları aldım arkadaşlar burada. Arkadaşlar ben tabletimi sıfırladım arkadaşlar. Toca Life'daki aldığım şeyler gitti büyük ihtimalle. Ben de mecburen hileli indirmek zorunda kaldım ve bu hileli arkadaşlar. Ondan dolayı çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim arkadaşlar sizden. Şimdi başlayalım. Burası kapı yani. Burada çok fazla bir süs yok zaten. İçeri girelim. Senin güncellemene. Burada bir kedi taşıma şeyi var. Onu da sürprizini göstereceğim. Burası ilk başta olan bir yer. Anneannem dinli olduğu için ben de dinliyim elhamdülillah. Arkadaşlar burada ezan okunuyor. Ben de orucumu açacağım. Arkadaşlar yemek karşımda ama yemeyeceğim tabii ki de. Ben de dinleyeyim arkadaşlar. Annem hatta kapalı. Anneannemden az önce ezan sesi geldi ya. Anneannemin telefonu çaldı. Burası tamam. Biz videoya geçelim geri. Evet, burası da böyle sarı yaptım falan. Çok güzel oldu bence. Bayağı güzel. Bakın şu ışığa falan. Burada koltukları koydum bu arada. Çok rahatlar ikisi de. Burada halı çok tatlı oldu bence. Şimdi mutfağa. Şimdi burası birazcık karma karışık. Burada kedimin maması var. Kedim şurada göstereceğim. Burada kedim için bir mama kabı var. Tabii ki de buraya basınca mama aşağı iniyor. Burası buzdolabım. Buzdolabım. Gördüğünüz kadarıyla. Burası da böyle raf. Gördüğünüz kadarıyla. Burada tabak ve bardaklarım var. Gördüğünüz kadarıyla çok güzel hepsi. Yukarıda böyle makarnayı süzmek için bir süzgeç, tava ve tenceremiz var. Burada da böyle bir dizayn yaptım. Şurada içecekler var. Burada içecekler. Burada hardalla ketçap. Burada ketçap yalnız. Burada bebek maması. Ben niye böyle çok önemli bir şey anlatıyormuşum gibi konuşuyorum. Neyse. Şeker var. Burada da gene şekerler. Burada bir tane çikolata var. Senin yazılım güncellemeni. Şimdi burada da çikolatalar var. Burada da mama. Buradaki sandalyeyi bayağı beğendim bu arada. Buradakileri. Şimdi kedim. Adı Dolly. Arkadaşlar benim bir tane daha kedim var gerçekte. Ona çok benzediği için bu kediyi sahiplenmek istedim. Ve arkadaşlar kedimin evi. Kanka şey diyecek, kanka diyorum. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar diyeceksiniz ki köpeklerin nerede? Arkadaşlar maalesef onları başka birine vermek zorunda kaldım. Yani nedenini yani boş verin. Neyse biz videomuza geri geçelim. Evet arkadaşlar, kedimin ismi Dolly. Burası evi. Burada da bir çıngıraklı şey var. Çok seviyor. Burada bakım aletleri var. Maması olsun, tarağı olsun yani. Onlar var. Sonra burada bir balkon var. Böyle oturmalık için. Önde sehpa var da gözükmüyor arkadaşlar. Bundan sonra burada bir koltuk var. Burada gördüğünüz kadarıyla koltuklar var.
Yani burada masa var. Halı da yerine çok tatlı. Burada bir ayna var. Neden bunu koyduğumu da bilmiyorum arkadaşlar. Burası benim odam. Burada yine bakım aletleri var kedimin. Burada burası boş. Daha yeni kurduğum için evi. Burası böyle kelebek hakkında bilgiler öğrenmek için. Burası benim yatağım. Duvar kağıdı enfos. Benim Türkçemi. Enfes. Yani halılar da mükemmel. Yani bu evi aldığıma şu an şükür edebilirim. Burası banyom. Niye? Oğlum ben sapık mıyım lan? Camın kenarına banyoda kurulmaz ama olsun. Zaten oyundayız arkadaşlar. Takmayın. Burada makyaj malzemeleri dedim de yani. Burada ilk yardım çantası gibi gözükebilir ama içinde makyaj malzemeleri var. Arkadaşlar başka çanta bulamadım. Ne yapabilirim? Burada kedimin gene bir yüzme havuzu var. Burada tuvaleti var. Yani burada diş macunumla şeyim var. Ve bu videom bu kadardı arkadaşlar. Beni sevdiğinizi fark ettim. 45 abone olmuşuz. Yani 45 kişi çok az bir kişi değil benim için. İnşallah bunun 1 milyonunu falan görürüz. Arkadaşlar Toca Life Queen kim bilmiyorum ama sürekli onu taklit ediyorsun falan diyorlar. Allah'ını seviyorsunuz. Toca Life Queen'in karakteri böyleyse veya böyle şeyler çekiyorsa bu benim sorunum değil. Ve zaten bütün Tokotuburlar bu videoları çekiyor. Yani bu videoyu çektiğim için Queen'in taklidini yaptığım anlamına gelmiyor. Ve adım Queen Tavşik olduğundan dolayı sürekli Toca Life Queen'i çalmışsın, köpeğini çalmışsın. Size ne bundan yani? Toca Life Queen kimse o bir şey demiyor yani. Bundan dolayı size ne? Yani hatta kanıtını bile gösterin bilmediğimin. İnanmıyorsunuz çünkü yani 45 mesela onun kaç bin abonesi var. Karışmıyorlar. Gelmiş o bana karışıyor ya. Böyle gıcık oluyorum. Yazmıştı. İlk videoma yazmıştı hatta bir tane. Yani ilk videom bari beni sevindir be. Neyse. Bu videomuz bu kadardı. Beni sevdiğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Orucunuz kabul olsun arkadaşlar. <sighs> Mutlu kalın. Queen kalın. Görüşürüz.